Evinde ölü bulunan ağır ceza hakimi Şükrü Çağlar hakkında başsavcılıktan açıklama. FETÖ davalarının kritik ismiydi. Ankara yirmi dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Şükrü Çağlar'ın evinde ölü bulunmasına ilişkin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından açıklama geldi. Ankara yirmi dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Şükrü Çağlar'ın, adliyeye gelmemesi üzerine mesai arkadaşları kendisine telefonla ulaşmaya çalıştı. Çağlar'ın telefonlara yanıt vermemesi üzerine polise haber verildi. Çağlar, polis ekipleri tarafından evinde ölü bulundu. Çağlar'ın ölümünün ardından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada, yapılan incelemeler ve otopsi işlemi sonucunda ilk belirlemelere göre ölümün harici bir nedenden kaynaklanmadığı, şüpheli bir durumun olmadığı anlaşılmıştır, denildi. Açıklamada, Ankara yirmi dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Şükrü Çağlar'ın, on yedi Haziran iki bin yirmi iki günü saat on altı nokta bir beş sıralarında ikametinde, yakınları tarafından hareketsiz bir şekilde yatarken görülmesi üzerine durum Yıldızevler Şehit Adnan Kılıçoğlu Polis Merkez Amirliği'ne ihbar edilmiştir. Olayın Cumhuriyet Başsavcılığımıza iletilmesi akabinde görevlendirilen Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve Cumhuriyet Savcısı tarafından merhumun ikametinde incelemeler yapılmış, akabinde Adli Tıp Kurumu'nda otopsi işlemleri tamamlanmıştır. Yapılan incelemeler ve otopsi işlemi sonucunda ilk belirlemelere göre ölümün harici bir nedenden kaynaklanmadığı, şüpheli bir durumun olmadığı anlaşılmıştır. Soruşturma Başsavcılığımız tarafından titizlikle ve tüm yönleriyle yürütülmektedir, ifadelerine yer verildi. Çağlar'ın başkanlığını yaptığı mahkemede anayasal düzene karşı işlenen suçlar ve FETÖ davaları görülüyordu. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Çağlar için Twitter hesabından taziye mesajı paylaştı. Bakan Bozdağ, taziye mesajında, vefat eden Ankara yirmi dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi Başkanımız Şükrü Çağlar'a Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına başsağlığı ve sabır dilerim. Rabbim, merhameti ve mağfireti ile muamele eylesin. Mekanı cennet, makamı Ali olsun inşallah, ifadelerini kullandı.